Klanına yedirmeden önce pişirdiği yemekleri kendisi denemek zorunda. Yoksa klan büyük bir tehlike altına girebilir. Zehirlenme riskine karşı klanını korumak zorunda. Klan sabırsızlıkla avlanan etin pişmesini bekliyor. Ateşi bulalı henüz çok uzun bir süre geçmedi. Daha önce çiğ et yiyerek besleniyordu ve gelişimini tam olarak sağlayamıyordu. İşte görüyorsunuz, klan sabırsız. Ama Neandertal yılların ona yüklediği profesyonellikle mangalı adeta coşturuyor. Klan ekmek alıp geliyor ve pişen yemekler denenmeye başlıyor. Bütün klanı riske atmamak için aralarından bir kurban seçilmek zorunda. İşte burada gördüğünüz Homo erectus uyum sağlamaya çalışıyor. Zorlu geçen bir kış ayını geride bıraktılar. Av yok denecek kadar azdı. Şimdi ilkbaharın ve güneşin bereketli günleri onları bekliyor. Bu sabah yaralı ve hasta bir koyun öldü. Klan adeta bayram yaptı. Klan lideri burada gördüğünüz gibi ağzında yemek önce test ediyor. Çünkü klanın geriye kalan üyelerini riske atamaz. Zehirlenme tehlikesine karşı önce kendisi yemek zorunda. Günlük rutinleri içerisinde yemek oldukça önemli bir yer tutuyor. Yemek adeta hayati bir konu ve avlanma. Geçmişten beri genlerine aktarılan bir içgüdüyle avlanıyor. Pişmiş ete ulaştıktan sonra protein girişi düzenli olduğu için Neandertal Homo sapiens'e doğru hızlıca ilerlemesine devam ediyor. Neandertallar genelde ateşi işeyerek söndürürler. Çünkü kendilerine zarar gelmesinden oldukça korkan bir türdür. Bardak tutmayı öğreneli henüz çok olmadı ama bunu gayet başarılı bir şekilde yaptığını görebiliyoruz. Bardağı tutuyor, ağzına götürüyor ve